Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yeni bir oyuncak açılımını çekiyoruz. Hemen başlayalım. Oyuncağımızın adı Cosby Box. Şöyle. Evet arkadaşlar, hemen açmaya başlay- başlayalım. Pem- pembe renkli aldım. Bir kere Toy Box açılımı çekmiştim. Oradan televizyon çıkmıştı. Buradan ne çıkacağını bilmiyorum. E, ayrıca e, o Toy Box'u açarken de televizyon çıkacağını bilmiyordum. Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar burada yazıyor ne çıktı. Dinozor çıkmış. Ee, açalım. Dinozor diyor. Üf arkadaşlar ya, dinozor çıkmış. Nasıl acaba? Şimdi burada çıkartmalar var. Çıkartma şöyle. Burada da sakız var. Burada da oyuncağımız var. Arkadaşlar bu hiç dinozora benzemiyor. Bilmiyorum. Açıyoruz. Çok zor. Evet arkadaşlar, makas getirdim. Şöyle kesiyoruz. Arkadaşlar bu ne bilmiyorum. İnşallah güzel bir şeydir. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonuç böyle bir pervane çıktı. Galiba e, biliyorsunuz burada dinozor yazıyordu. Ama içinden dinozor çıkmadı. Sadece öylesine yazıyormuş. Ee, içinden şu pervane çıktı. Ee, önce bunun nereye takılacağını bilmiyordum. İşte sonra buraya baktığımda bunun altına yapı takılıyormuş. İşte böyle oldu. Ee, sakızımız da burada. Kavun ar- aromalıymış. Ee, arkadaşlar böyle. Çok yakından göstereyim daha demin buradan böyle. Ee, böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bu arada dövmeye yapıştırdım. Abone olmayı, beğenmeyi, istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Bay bay.